Arkadaşlar Vurgun yani bir ara tam düzeliyor gibi dedim. Ama daha sonra tekrar bu sefer daha bir şey olmaya başladı. Şunları bakın, şunlar hep kanlı manlı. Şimdi göstereceğim size. Yani gerçekten çok zor bir durumla karşı karşıyayız. Vurgun'u şimdi dışarı çıkaracaktım aslında. Neyse yine çıkaracağım, bir gezsin. Çünkü bayağıdır dışarı çıkmadı hayvan. Ağlıyor ama daha öncesinde yani bir geçen haftaki yapmış olduğumuz tedavi çok bir sonuç vermedi. Şimdi bir ileri seviyeye geçtik. Yeni ilaçlar aldım arkadaşlar. Yani sprey. Şimdi yeni ilaçlar aldım arkadaşlar. Sprey bile 350 lira olmuş yani. Her şeye çok zam gelmiş gerçekten. Yeni bir aşı var. Bu aşıdan yapacağız. Bundan her gün yapacağız. 5 mil 5 mil. Şu aşı var. Bunu da haftada bir yapacağız. Bunları tabii yapmak biraz zor. Vurgun biraz baron gibi. Bunlar inşallah çözüm sağlayacaktır. Hap olarak vermiş olduğumuz antibiyotik herhalde mikrobu yenemedi zannediyorum. Şimdi bu tedaviyi deneyeceğiz inşallah. Ama bunlara başlamadan zaten sprey sıkıyorum. Sprey dayanmıyor. Sprey bitiyor 2-3 günde. Bu şey yapmam lazım. Bir ilaç var şimdi. Onunla yıkayacağız arkadaşlar. İlk önce yıkayacağız güzel bir yine tekrardan. Daha sonra aşılarını yapacağım. Ondan sonra bir hava alsın, bir dolaşsın böyle. Çünkü bunaldı hayvan. Ben bir yere gideceğini de sanmıyorum artık yani. Çünkü eskisi gibi değil. Biraz daha böyle yani nefes alırken bile halini görüyorsunuz. Durduğu yerde zor nefes alıyor böyle çok. Nefese doyamıyor sanki. Şimdi şöyle bir bakın arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim size. Bakın şurada duruyor, kan damlıyor ya. Bak şöyle bir kaldıracağım da tutamıyorum. Bak alttan baksana şuna ya. Of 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 of, şuraya bak. Bak şurada kan damlıyor. Görüyor musunuz? Şuralara bak ya. Şimdi onu güzel bir yıkayacağız her yerini. Ben eldiven falan takayım da. Ondan sonra yıkama işlemini bitirelim.
Ondan sonra aşılarını yapacağız. Arkadaşlar şimdi bu ilaçlı suyla vurgunu komple bir yıkayacağım. Mesela bakın bu yaralarına böyle, bir de bununla böyle şey yapacakmışım. Bu kanatacağım yaralarını, yani yaralarını içindeki şeyleri akıtmam gerekiyor. İşte arkadaşlar bu işlerin zorluklarını görüyorsunuz. Yalasa da bu ilaçlı suyla bir şey olmuyor. Sadece kusuyormuş. Herhangi bir sıkıntı yok. Bakın buralarını kanatacağım. İçerideki şeyleri akacak o izinleri. Bakın şöyle. Baksana nasıl kanıyor ya. Kana bak kana. Neyse o kanlar inşallah şey yapmaz videoda. Bu su hem o mikropları kırıyor, hem de üzerindeki diğer mikropları da kırıyor yani. Sineğin gelmemesine bile etkili. Zaten sinek yok gördüğünüz gibi. Geçen hafta yıkamıştık. Haftada bir yıkamamız gerekiyor bu suyla. Bakın şimdi kanayacak onlar, akacak o kanlar. Görüyorsunuz. Sonra bu kuruyacak arkadaşlar. Kuruduktan sonra spreyini sıkacağım. Maviye boyuyorum zaten. Diğer videolarda görmüş olduğunuz gibi. İlk önce bir bunu yapmıştık. İyi düzeliyor dedim. Sonra yine böyle oldu yani. Bakın şu ayakları da. Yani bu nasıl bir şey kaptı geldi anlamıyorum ya. Neyse bunu halledelim. Arkadaşlar vurgunu yıkadım. Ama daha iğneleri yapılmadı arkadaşlar. İğnelerini yapacağız. Biraz dolaşsın. Gel buraya Vurgun. Hadi gel, oradan o yana gitmek yok. Bu tarafa. Gel buraya. Hadi Vurgun. Yani biraz böyle onunla çıktım yürüyüşe. Çünkü bıraksam gider başka yerlere, gene bir şeyler yer mer. Yer yani, yine hasta da olsa gider yer yani. Arkadaşlar o boynunun altı o kadar kötü ki. Buradan bile belli oluyor ya. Şimdi üstü ıslak. Şimdi kafesinin temizliği yapılacak. Ondan sonra şey yapacağız. Spreyini sıkacağız. Zaten iğnelerini vuracağız.
İnşallah iyi olur ya. Ne bileyim, böyle çok can sıkıcı bir şey yani. Bunu siz de anlıyorsunuzdur herhalde. Biraz şey oluyor biliyor musunuz? Yani ağlıyor hayvan. Baksana şuna. Gel gel kızım, gel gel gel. Uf, tamam kuzum, tamam tamam. İnşallah iyi olacaksın yani. Dün arkadaşlar Trabzon'a gittim. Bunun vurgunun ilaçlarını almaya. Bazı ilaçlar var zaten her yerde bulunmuyor. Yani bu bir şey yemiş, ondan bir mikrop kapmış arkadaşlar. Yediği şeyle alakalı. Biz hayvanları saldığımız zaman bir şey yiyorlar. Yapacak bir şey yok yani, bu oluyor yani arkadaşlar. Hayvanı salıyorsun, gidiyor birinin çöpünü yiyor, birinin yememesi gereken bir şey yiyor. Oradan bu mikrobu kapıyor. Ve iş buralara kadar geliyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu yaşanacaktı, yaşanıyor zaten. Biz de üstesinden gelmeye çalışıyoruz. Yani bu işi en az zararla atlatmaya çalışıyoruz. Vurgun İnşallah bu mevzudan bir zarar görmez. Bazen normalde ağlıyor geceleri, yani beni de huzursuz ediyor. İlk haftanın tedavisi ilaçları başarısız oldu arkadaşlar. Bu ilaçlarla, bu tedaviyle inşallah sorunu çözeceğiz. Vurgunu halatla bir yere çekmek çok zor. Halatla getirecektim. Ağlıyor, gelmiyor. Bir de herhalde acıtıyor halatı çekerken. Yani bunu arabaya koymak falan çok zor ya. Zaten arabayı sevmiyor, arabaya binmiyor. Gel Vurgun, gel şöyle biraz dolaş. Cemalettin abi dedi zaten, yani buraya da getirsem ben de aynı şeyleri yapacağım. İğnesini vuracağım, spreyini sıkacağım. Yani yapılacak başka bir şey yok bunda. Biz de zaten onu yapıyoruz. Bir daha dedim oraya da getirmeyelim o zaman. Çünkü bize aşırı zorluk çıkaracak. Arabaya bindirmesi, kaldırması. Böyle zayıf durmasına bakmayın. Yani 50-60 kilo var yani. 50 kilodan fazladır zaten. Yüksek köpek olduğu için. Hadi gel Vurgun. Gel kızım, şöyle biraz açıl gel. Şimdi böyle biraz dolaştırıp tekrar eve getireceğim. Diğer köpeklerle hiç temas ettirmeden yine yuvasına sokacağım arkadaşlar. Biraz kurusun.
Yani elimizden geleni yapıyoruz. İnşallah düzelir. Ama gerçekten kolay değil arkadaşlar. Yani şu sorumluluk. Yani hayvanı kesinlikle şunu söyleyeyim. Bu tarz mevzuları düşünerek hayvanı sahiplenin. Bakın bunlar yani herkesin de yapabileceği bir iş değil açıkçası. Şunu söyleyeyim yani gerçekten burada vicdan meselesi. Herkes böyle gel Vurgun. Oraya gitme gel. Bu mevzu yani kolay değil ya. Bakın kaç saattir bununla uğraşıyoruz. Yıkaması, ilaçlaması falan. Yani Vurgun ne bileyim ya. İnsanı şey yapıyor böyle. Huzursuz ediyor biliyor musunuz? Yani öyle ağlaması. Onları duyuyorsunuz. Hayvan acı çekiyor. Resmen acı çekiyor yani. Vügü. Gel kızım. Gel Vügü. Aferin Vügü. Vügü iyileşeceksin kızım inşallah ya. Tamam mı? Bu tedavi inşallah seni iyileştirir. Hadi gel. Vurgun iyileşirse arkadaşlar iyi bir yere onu tekrardan sahiplendireceğim inşallah ya. Yani böyle yanında arkadaşı olan böyle bunun gibi çoban köpeği olan bir yere. Geçen işte öyle bir yer vardı. Vermedim. Ya şu an pişmanım. Verseydim belki böyle bir şey olmazdı yani. Buralarda orası çünkü böyle çaylık maylık olan bir yer değildi arkadaşlar. Burada yani böyle geliyor ya işçiler, Afganlar, Mafganlar. Yiyeceklerini yiyeceklerini sağa sola atıyorlar. Hayvanlara bir şeyler bulaşabiliyor. Böyle tavuklu mavuklu bir şeyler, yağlı mağlı yemekler bir şeyler oluyor. Ne bileyim ya.
Arkadaşlar şimdi Vurgun çaylığa girdi ya, şunu söyleyebilirler. Çaylığa niye sokuyorsun köpeği, işte o çayı biz içiyoruz. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, bu çay yani o kadar yüksek derecede ısılardan geçerek çay haline geliyor ki yani bu çayın içinde domuzlar, çakallar, her türlü hayvan dolaşıyor. Merak etmeyin, onda hiçbir sıkıntı yok yani. Bunda artık ne böyle en ufak bir şey kalmıyordur çay olurken. Çünkü çok yüksek derecede ısılarla çay haline geliyor çay. Buna bakarsan yani bütün hayvanlar çaylıklarda dolaşıyor yani. Onda bir sıkıntı yok, merak etmeyin. <sighs> Neyse şimdi yavaş yavaş eve doğru geçelim. Vurgunu yerine alayım. Aşılarını yapalım. Spreyini sıkalım. Arkadaşlar bütün spreyi sıktım üstüne. Her tarafına böyle ayak aralarına, parmaklarına sıktım. Şimdi iğnesini yapacağız. İğnesini yaptıktan sonra İnşallah şifa olur. Yani kaç saattir vurgunla uğraşıyoruz. Ezan okundu. İnşallah yani bu kadar dayandıysa toparlayacaktır inşallah. Şimdi iğnesini yapalım. Arkadaşlar vurgunun iğnelerini de vurduk. O alttaki bir tane fazlalık olan memesine de ip bağladım. O da şey yapsın, kopsun yerinden. Şu an Vurgun kafesine girdi. Evet. Bakalım bu tedavi nasıl olacak? Yani Vurgun biraz böyle acı çekiyor, şey oluyor biliyorum ama yani sonuçta şöyle düşünüyorum. Vurgun yemekte yani iştahı normalde çok iyi değil ama yine de verdiğimiz yemeği 3 aşağı 5 yukarı yiyor. Yani gücünü toplayıp düzelecektir diye düşünüyorum inşallah. Yani öyle ümit ediyoruz. Ki yani ben elimden geleni yapmak istiyorum, vicdanım rahat olsun diye. Yani belki birkaç kişiyle görüştüm. Uyutsan daha iyi falan dediler ama biz elimizden geleni yapmamız gerekiyor. Hayvan zaten ayakta yürüyor. Yani öyle can çekişen bir hayvan olsa tamam. Can çekişmiyor sonuçta bu. Ha, ağlıyor falan, geceleri ağlıyor biraz. Ama bu tedavi inşallah iyi gelecektir ona. Yani Elimizden geleni yapıyoruz. Tam şöyle bir çık da dışarı çağırayım. Bak daha gerçi yürüttüm falan. Daha şey yapmayabilir, gelmeyebilir ama. Sen şu tarafa, şuraya geç. Şöyle buraya böyle. Ya. Şu şeyi atacağız değil mi şimdi? Şurada. Şey burada dursun. Halat gene burada dursun. Şunları alalım. Vurgun. Vurgun. Gel kızım bakayım. Hadi gel bakayım. Gel Vurgun. Gel Bugü bakayım. Hadi kızım al. Al su iç gel. Gel Bugü. Gel bakayım Vurgun. Hadi gel. Hadi gidelim. Gel. Haydi bak. Hadi Vurgun. Evet. Çıkmak istemiyor herhalde. İğneleri yedikten sonra istirahate girmek istedi. Neyse şimdi istirahat etsin arkadaşlar. Ha geliyor. Gel gel bakayım. Hani kızım, hani kızım gel. Hadi Bugü gel. Gel bakayım. Bugü gel. Kendini yalıyor. O şeylerini yalıyor bak. Böyle şey yap. Gel Bugü gel bakayım. Şöyle göstereyim. Yaralarını yalıyor. Bugü. Yalama onları da oğlum. Biraz şey olsun da sana yani. Neyse arkadaşlar. Vurgunu istirahate bırakalım. Artık böyle bir devam edeceğiz. Bu haftayı da böyle kolumu da doğru vur. Bu haftayı da böyle vurgunun tedavisiyle uğraşacağız. İnşallah hafta sonuna vurgunda iyi bir düzelme bekliyoruz. İnşallah öyle olur arkadaşlar. Artık olmasa da yapacak bir şey yok yani. Ama olacaktır yani. Biz olacağına inanalım. Olmasa da yapacak bir şey yok. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.